Herkese merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Sonra hemen videomuza geçeceğiz. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir arkadaşlar. Burada biz kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendiniz bir hisse alırken, bir yatırım yaparken araştırmadan kesinlikle hisse senedi almayın. Evet arkadaşlar, hemen bugün sizlerle beraber şöyle konuya değineceğiz. E, temettü emekliliği ve temettü veren, en yüksek temettü veren şirketleri sizlerle paylaşacağım. Yani ev almak yerine, araba almak yerine bunları alırsak ne kadar kar ederiz? Şimdi baktığınız zaman bir ev alıyorsunuz, bunun vergisi var. E, kirayı veriyorsunuz, kirayı verseniz bile alma, alamama durumunuz var. Ama bir mesela arabanın da bir masrafı oluyor, belli başlı. Araba evin önünde yatsa bile, yani bir yere çıkarmasanız bile beş milyar altı milyar bir masrafı var, vergisi var. Ee, bir sürü şeyi var. Bir de arabayı kullanırsanız onun benzini, mazotu var. Yani nereden baksanız yılda size on milyar gibi bir masrafı oluyor. Şimdi biz bunları paraya çevirsek, yani ev, araba almak yerine hisse alırsak ne kadar kazanırız? Evet, önce T-Trak'tan bakacağız. Türk Traktör'e bakacağız arkadaşlar. Türk Traktör bize ne veriyor? Temettü olarak ne veriyor? Bakın hisse başına Türk Traktörü bu sene çok güzel temettü verimi. yüzde altılık bir temettü verimliliği vardı. Bu sene e, on beş lira gibi bir temettü verimliliği var. Bakın burada on beş küsur hisse başı on beş T L'ye, nereden baksan on altı T L'ye yakın. Geçen sene iki bin yirmide dört buçuk, yüzde dört buçuk vermiş. bir nokta seksen yedi, yani iki T L'ye yakın vermiş. Ondan önceki sene bir sene vermemiş. iki bin on sekizde beş T L vermiş. beş buçuk T L. iki bin on yedide dört buçuk, iki bin on altıda beş buçuk. Yani baktığınız zaman T-Trak'ın çok güzel bir şekilde temettü verimliliği var. Yani bu şirketlerden alırsak hem e, biz yılda temettü alırız bundan, hem de hissemiz yukarı gider. Yani yukarı gitmese bile, düşse bile yine temettü alırız. Temettü aldığım zaman o temettülerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Kazan kazan diye bir şey var. Buradan temettüde aldığımız parayı da eğer tekrardan hisse alırsak o zaman hissemizi de çoğaltırız. Karımızı da çoğaltırız. Yani burada kara geçeriz. Şimdi ikinci hissemiz olarak da hemen Tofaş'ı vereceğim. İkinci hissemiz olarak Tofaş'ı vereceğim arkadaşlar. Şimdi Tofaş'a baktığımız zaman Tofaş da güçlü bir şirket. Bunların çarpanlarına da bakacağız. Grafiğine de bakacağız arkadaşlar. Şimdi Tofaş bu sene iki kere verdi mesela. E, toplamda beş lira e, kırk kuruş verdi. Bakın yüzde sekiz, yüzde on üçlük bir oran. Yani Tofaş bu sene çok güzel karlar yaptı. Ve daha da ileri gidecektir. Tofaş çünkü e, otomotiv sektöründe en ucuz şu anda. Yani vereceğim şirketlerin arasında en ucuzu. Ama ileri doğru gidecek şirketlerin arasında en sırada görünüyor. Birinci sırada görünüyor. Evet. yüzde sekiz nokta seksen yedi, yüzde on üç vermiş. Bakın iki kere vermiş. Ee, bir üçüncü ayın yirmi üçünde vermiş. Bir de üçüncü ayın yirmi beşinde iki, Pardon, iki bin yirmide vermiş. Pardon, iki kere değil, bir senede bir vermiş. Pardon, buradan yanlış görmüşüm. Evet. Şimdi baktığımız zaman bu sene iki, üçüncü ayın yirmi üçünde vermiş. üç lira vermiş. Geçen sene iki nokta kırk kuruş vermiş. iki bin on dokuzda bir nokta yetmiş altı vermiş. iki bin on sekizde bir nokta altı kuruş vermiş. Yani baktığınız zaman Tofaş'ın da istikrarlı bir temettü verimliliği var. Yani burada ev al, araba almak yerine bunlardan alıp biriktirebiliriz. Ve son hissemiz olarak da Ford Oto'ya geliyoruz arkadaşlar. Ford Oto'ya baktığımız zaman onun da bu sene bakın üçüncü ayın yirmi dördünde çok güzel altı nokta kırk iki kuruş bir e, temettü vermiş. Ondan önceki sene iki bin yirmide üç lira, iki bin on dokuzda bir lira yirmi üç kuruş, iki bin, bakın iki bin on dokuzda iki kere vermiş. Bazen tek veriyor, bazen iki kere. Ondan az önce yanlış söyledim. İki kere veriyor, bazen tek veriyor. İki kere vermiş. Toplamı zaten burada baktığınız zaman üç lira yani altmış kuruş. Çok güzel bir temettü verimliliği var Ford Oto'nun da. Zaten Ford Oto daha da güzel yerlere gidecektir. Şimdi bir de bunların biz çarpanlarına bakalım. Şimdi çarpanlara baktığımız zaman otomotiv sektöründe şu anda hangisi ucuz? Onlara bakacağız. Şimdi Ford Oto'nun kazancına bakalım arkadaşlar. Buradan yakınlaştırıyorum size. Ford Oto'nun şu anda yüzde seksen yedilik bir öz sermaye karlılığı var. Ve T Türk, Türk, Türk Traktörü'nde yüzde yüzlük bir öz sermaye karlılığı var. Ve Tofaş'ın da yüzde altmış bir. Yani Tofaş bunların gerisinde. Ama Tofaş şu anda fiyat olarak da gerisinde. Şu anda Türk Traktör yüz yüz elli lira küsüründe, yüz yetmiş lira. E, Ford Oto'da yüz altmış, yüz altmışın üstünde. Ama Türk e, Tofaş'a baktığınız zaman elli beş lira. Yani Tofaş yüzlere doğru gidebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Bunların üçünün birinden birini alabilirsiniz. He, ama en mantıklı ne dersiniz hocam? Ben Tofaş derim. Şu anda en ucuzu o. Yukarı doğru gidebilecek o. He, ilerleyen tabii Ford, Ford da gidebilir. Ford'un da karlılığı çok yüksek. Bakın burada öz sermaye kar, aktif karlılığı yüzde yirmi beş. İkisinin de Türk Traktör'le e, Ford'un yüzde yirmi beş. Ama e, burada Tofaş'ın yüzde on üç aktif karlılığı. Yani Tofaş daha yeni. Daha yeni yeni yukarılara gidecek. Şimdi çarpanlara baktığımız zaman P D D D'si de şu anda en uygun. Burada içlerinde en uygunu. Şuradan P D D D'sine baktığımız zaman en uygunu şu anda Tofaş görünüyor. Bakın P D D D'si altı elli beş, e, Türk Traktör'ün yedi on üç, e, en pahalı Ford görünüyor burada. sekiz elli yedi ile Ford görünüyor. Yani ama bunlar kazançlarıyla beraber bunları düşürecekler tabii ki. Her karlılıklarla beraber. Şimdi bakalım bir de bunların grafiklerine bakalım. Şimdi ilk önce Türk Traktör'e bakalım. Türk Traktör kaçta kapatmış? Cuma günü yüz altmış üçte kapatmış. Şimdi bu Türk Traktör şu anda şurada bir desteği var. Her zaman yüz elli liradan dönüyor. yüz elli lirada güçlü bir desteği var. Burada da güzel bir desteği var. Bakın yirmi günlük bir desteği var. yüz altmış lira. Yani yüz altmış liranın altına düşerse alttan alabilirsin. Şuradan yüz kırk yüz elliye kadar bekleyin. yüz elliye kadar gelebilir. Yani yirmi günlük ortalama altına inerse. İnmezse şurada iki yüz günlük ortalaması var. yüz altmış sekiz liranın üstüne çıkarsa Türk Traktör'de şuradaki çanak formasyonu iki yüz elliye kadar gidebilir. Yani Türk Traktör'ün grafiği güzel. Şimdi diğerine bakalım hemen. Ford'a bakalım.
Ford'a da baktığımız zaman şu anda Ford da aynı. Ee, Perşembe tavanda kapattı. Cuma günü de yüzde üçlük bir düşüşle yüzde altmış beşte kapattı. Yani iki yüz günlük bunun da ortalaması yüzde altmış bir. yüz altmış birin altına inerse yüz elliye kadar gidebilir. yüz elli üçe kadar gidebilir. Yani yüz altmış birin altına inme ihtimali var mı? Var tabii. Borsamız kötü giderse. Ama en kötü ihtimalle iki yüz günlük desteğin altına inerse burada biz yüz elli üçü bekleyelim. Yani yüz elli üçten alalım. Eğer şimdi başlayacaksak yüz elli üçten alalım ve yukarı doğru, bunun da Ford'un da yukarı doğru gitme ihtimali yüksek. Bu karlılıkla devam ederse Ford da yukarı doğru gidecektir. Yani bu destek dirençlerine bakın. Üçüncü hissemiz Tofaş. Tofaş'ın da hemen bakalım şeyine de, grafiğine bakalım. Bunların hepsinin grafiğine bakıyoruz arkadaşlar ki yani aklınıza bir soru kalmasın. Çarpanları, grafiği. Şu anda Tofaş en uygunu. En ucuzu. Yani benim de beğendiğim bir hisse. Şu anda bunların geriden geldiği için en uygunu Tofaş gibi görünüyor. Bakın Tofaş'ın da gidebileceği yer var. Şu anda destek olarak burada yirmi günlük desteğe bakın burada kaçmış? yirmi günlük eması elli bir kırk. elli bir kırkta güçlü bir desteği var. elli bir kırka kadar gelebilir. elli bir kırktan tekrardan yukarı doğru çıkma olanağı var. Hani ne derseniz hocam, siz ne düşünüyorsunuz derseniz, yani burada ben Tofaş'ı daha iyi görüyorum. Niye? Çok geriden geliyor. Yani şu anda ucuz. Yani araba alacaksanız, ev alacaksınız. Tabii ki Türk Traktör ve Ford Oto, ama araba alacaksınız küçük bir miktarda, tabii alacağınız arabaya bağlı. Burada Tofaş'ı alabilirsiniz. Yani bu hisseleri alıp bunların temettülerinden de faydalanırsınız. Zaten şirket kazanıyor. Şu anda öz sermaye karlılığı olsun, aktif karlılığı olsun, çok güzel karlar bırakan bir şirket bunlar. Ve üç senede, beş sene sonra şimdi diyorsun ki araba da katlıyor. Hocam katlıyor ama araba. Araba her zaman katlamıyor. Bu sene biraz çok gitti pandemiden dolayı. Evler çok gitti pandemiden dolayı. Şimdi üç sene sonra, beş sene sonra bu hisse bakmışsınız iki yüz elli olmuş, üç yüz olmuş. Yarın bir gün bölünmüş. Bölündüğü zaman size daha çok hisse veriyor. Yani onun için temettü veriyor. Bu temettülerden gelen parayı da hisse alarak değerlendirirseniz çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada size temettü emekliliği ile ilgili, yani temettülerle ilgili e, video yapmaya çalıştık. Bu videoyu beğenirseniz, eğer alta yorum yaparsanız tekrardan hocam başka videolara çekebilirsiniz. Yani sektör, otomotiv, sanayi, turizm gibi bu tarz videolar isterseniz altta yorumlara belirtin arkadaşlar. Bu videoyu beğenirseniz e, e, ikincisi, üçüncüsü gelebilir. Şu anda beğendiğimiz üç tane hisse sizlerle paylaştım. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. E, siz de bunları değerlendirin, e, araştırın, öyle karar verin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese güzel hafta sonları diliyorum. İyi günler.